Evet, hepsi ve çok daha fazlası son sayfa transferde olacak. Bir de anketimiz var. Anketimize bekliyoruz sizleri. Aspor Twitter adresine girerek bu anketi oylayabilirsiniz. Peki anketimiz ne? Tabii bir haftayı daha geride bıraktık Süper Lig'de. Üçüncü hafta sonunda sizlere soruyoruz. Üçüncü haftanın futbolcusu kimdi? Kimler var adaylarımızda? Afobe var, Shengelia var, Ozan Tufan var, Luyindama var. Size göre bu haftanın oyuncusu kim diye soruyoruz. Oylamada son durumda geldi. Ekranlara Aspor Twitter adresinde anketimiz başladı. Şu anda %36'da Luyindama'yı görüyoruz. %27'de Afobe var. %26'da Ozan Tufan ve %11'de de Shengelia. Ankette şu andaki durum bu. Anketi değiştirmek sizin elinizde, birbirine yakın bir oran var. Hemen konuklarıma da döneceğim. Bir haftayı geride bıraktık. Sürpriz sonuçlar da var bu haftanın sonunda karşımıza çıkan. Tabii bir yandan da derbi haftasını geride bıraktık. Aslında belki de yeni lig için, yeni dönem için çok erken bir derbi yaşadık.
Evet.
Biraz da aslında sessiz geçti, golsüz geçti. Önce anket öncesinde nasıl bir hafta oldu bir genel olarak sormak istiyorum Mustafa sana.
Yani daha çok tabii derbi endeksli bir hafta oldu. Bence derbi daha sonra detaylı konuşuruz ama bence pozisyon anlamında zenginlik çok olmasa da bence tempo vardı. Yani ben tempo anlamında aradığım derbiyi buldum.
Hı hı.
Onun dışında haftada evet sürprizle başladı. Başakşehir yine yenilerek başladı. Ki aslında bunu biraz öngörüyorduk.
Hı hı.
Biraz Başakşehir'in durumu, biraz da Karagümrükspor'un iyi takımla lige giriş yapmasından dolayı bekliyorduk. Ama güzel bir hafta oldu genel olarak.
Seni memnun etti bu hafta.
Evet, ben futbol açısından aradığımı buldum diyeyim. <laughs>
Peki Serdar, sana sorayım bir de.
Benim için de güzel bir hafta oldu. Özellikle pazar günü. Önce tabii Beşiktaş-Konya maçı, arkasından derbi, akşamında Juventus-Roma. Çok güzel bir pazardı.
Evet, Avrupa maçları çok keyifliydi bu hafta.
Derbi de açıkçası gol olmadığı için hani derbi kötü geçti gözüyle bakılıyor ama yok, tempolu geçti aslında. Tamam, gol yoktu.
Heyecanlıydı yine de.
Belki bir gol bulunsaydı erkenden çok farklı bir skor da görebilirdik. Ama en azından derbi sönük geçti diyenlerin bence sebebi şu. Eski derbilerde kavga gürültü olurdu. Kartlar, martlar, şunlar bunlar olurdu. O yoktu.
Hı hı.
Belki de seyircinin olmayışı. Belki de çok baskı altında değildi takımlar.
Olabilir.
O açıdan bence güzel bir derbi oldu diyebilirim.
Peki enine boyuna detaylı konuşmaya devam edeceğiz. Anketimize katılabilirsiniz diyelim, tekrar hatırlatalım Twitter adresimizden.
Ben katıldım ama kime oy verdiğimi unuttum.
Aa, <laughs> tekrar o zaman şu anda canlı anket yapalım, sana soralım mesela.
Yok, hepsi birbirinden iyi. Gerçekten haftanın futbolcuları.
Ben mesela hemen oyumu canlı yayında kullanayım ankette. Ben Afobe diyorum.
Gizli değil diyorsun. Kim?
Ben Afobe diyorum.
Ben de Shengelia diyorum. Yani Beşiktaş gibi takıma, büyük bir takıma gol attığı için iki tane. Yoksa Afobe de denilebilir.
Ben Shengelia demek istiyorum ama karşısındaki Beşiktaş bence biraz kötüydü. Biraz o anlamda biraz. O yüzden ben derbiden seçeyim maçın adamını. Ozan Tufan diyorum çünkü bence Erol Bulut Hoca'nın maç önünde derbi planlamasının adı bile Ozan Tufan olabilir. Çünkü onun endeksinde bir yapılan bir planlamaydı. Özellikle önde baskı anlamında, pres anlamında Ozan Tufan planını çok iyi uyguladığını düşünüyorum ben. O yüzden ben derbiden seçeyim, Ozan Tufan diyeyim.
Evet, derbiden seçti Mustafa Demirtaş da. Sizler de oylarınızı Aspor Twitter adresinden kullanabilirsiniz. Soru ve görüşlerini de son sayfa transfer etiketine bekliyoruz. Yeni stüdyomuzda yeni görsellerimizle buluştuk bu arada izleyicilerimizle. Bu hafta sonundan beri çok heyecanlıyız aslında Aspor ailesi olarak. Bizim için de çok keyifli oluyor bir yandan yayınlar. Güzel de bir haftayı geride bıraktık. Hemen izleyicilerin sorularıyla başlayacağım. Bir izleyicimiz Serdar sana soruyor. Süleyman Tunçay. Tabii Abubakar da forma şansı bulduğu için Abubakar'ın performansı soruluyor. Hem Abubakar'la ilgili neler söyleyeceksin hem de gol kralı olur mu diye sormuş.
Maçı seyrettiğim, beraber seyrettiğim Beşiktaşlılardan biri dedi ki ben uzun zamandır offside offside ama uzun zamandır bir forvetin göğsüne topu alıp gol yaptığını gördüm dedi. Yani bu bile yeter dedi. Hakikaten forvet konusunda son zamanlarda, son dönemlerde ciddi sıkıntıları oldu Beşiktaş taraftarının. Şu hali bile umut verdi. Tabii inşallah sakatlığı çok konuşuldu. Bir risk var mı? Var ama sağlam oyuncularda da bir risk var.
Tabii ki.
Yani bunu bilemeyiz. Futbol bu mesleği, meslek kazası bu. Meslek hastalığı gibi görmek lazım. Ama bu kontrat çok önemli. Yani Vida'dan kurtulamıyorsun, Ljajic'ten kurtulamıyorsun, Lens'ten kurtulamıyorsun gibi durumlar var ya. Bu işte yeni kontratlarda bu durumlar olmayacakmış. Onun sakatlanması durumunda inşallah öyle bir şey olmaz da kontrat kendini yakıyor. Öyle bir sözleşme var.
Evet, bir izleyicimiz Durmuş sormuş Denizli'den Fenerbahçe ikinci yıldız kim gelecek? Cavani'yi sormuş. Transferle ilgili tüm detayları paylaşacağız programın içeriğinde sizlerle. Hazır Fenerbahçe demişken Mustafa sana da Samatta'yı sormak isterim.
Samatta aslında az bir süre aldı.
Hı hı.
Aslında ben biraz daha önce beklerdim Samatta'yı. Çünkü fizik olarak o kadar da eksik görmedim ben açıkçası Samatta'yı.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe'nin o planını da daha çok işletecek bir oyuncuydu Samatta. Çünkü önde baskı yaptı Fenerbahçe ve kaleye de çabuk gitmeye çalıştı. O çabuk gitmeye çalıştığı noktada Samatta bitiriciliğiyle, çabukluğuyla daha fazla iş yapabilirdi. Ya sanki biraz daha önce oyuna girebilirdi ki oyuna girer girmez stoperle kavga edip solda kaçan Mert Hakan'ı çok iyi görmüştü. Yani bu gelecek adına da umutlu bir senaryoydu. Ben iyi buldum Samatta'yı. Gelecekte daha da çok faydası olacağını düşünüyorum ama Fenerbahçe kenar forvetleri bir tane daha bir transfer yaparsa Samatta'nın da performansını artıracak bir hamle olur.
Öyle gözüküyor.
Serdar.
Bir kenar transferi yapılacak gibi gözüküyor. Yani gitmeyen oyuncular var deniliyor. Bu bütün kulüplerimizde olan bir sıkıntı. Yolları ayıramıyorlar bir türlü. Fenerbahçe'nin bence hani çok işlevsel bir kanat oyuncusuna ihtiyacı var. O geldiği zaman çok farklı bir Fenerbahçe görebilir miyiz? Görebiliriz. Ya biz çok daha farklı takımlar göreceğiz ileride. Yani şu anki Beşiktaş geçiş döneminde, Fenerbahçe bir geçiş döneminde, Galatasaray geçen seneki kadrosu.
Hı hı.
O büyük bir şans. Hatay, Efendime söyleyeyim Karagümrük, Erzurum. Bakın Erzurum 5, yani bunlar yukarıda olan takımlar. Neden geçen seneki kadro yapısı, teknik yapısı devam ediyor? Ama Beşiktaş'ta ve Fenerbahçe'de çok köklü değişimler oldu. Biraz milli arayı beklemek lazım. Milli aradan sonra çok farklı Fenerbahçe ve Beşiktaş görebiliriz.
Fenerbahçe ve Beşiktaş özelinde söylüyorsun bunları.
Evet, yani daha transferleri gelecek. Bir forvet daha gözüküyor. Bir sağ bek daha gözüküyor Beşiktaş'ta. Yani daha diyorum sağ bek, yani bir tane bile yok. Yani büyük bir takımın aylarca sağ bek beklememesi lazım.
Peki sence bu Konyaspor yenilgisinin kesinlikle bu transferdeki gecikmelerle ilgisi var mı? Yoksa genel anlamda takımda ciddi sıkıntılar var diyebilir miyiz?
Tek bir yere bağlayamayız. Sergen Hoca'ya bağlayamayız sadece. Sadece yönetime de bağlayamayız. Sadece transferleri olmamasına da bağlayamayız. Ve sadece kötü bir hazırlık dönemi geçmesine de bağlayamayız. Ama hepsini birden bağlayabiliriz. Yani çok
Mesela Burak sormuş sana, Serdar abiye sorar mısınız? Beşiktaş'ın bu durumu nereye varacak ve gelecek adına bir ışık var mı? Bu kadro yeterli mi? Demiş.
Konya maçındaki kadroya asla yeterli olmaz. Ya Konya maçındaki performans asla ve asla yeterli olmaz. Ama köklü bir değişiklik olacak mı? Şu önümüzdeki Gençler Birliği maçında ben çok sürpriz değişiklikler bekliyorum. Savunmada özellikle. Özellikle savunmada çok radikal değişimler olabilir.
Mesela
Mesela Vida bundan sonra Beşiktaş'ın yedek oyuncusu olabilir mesela. Suçu var mı? Yok. Yani kasten mi yaptı? Hayır. Ben şöyle yorumluyorum. 3 günde 4 günde bir oyuncuya hadi git ya da indirim yap ya da şu teklifi kabul et derseniz ve oyuncu yok ben İstanbul'da kalmaktan yanayım diyen bir oyuncuysa onun kimyası bozulur. Ve bu oyuncuyu da Sergen Hoca ilk 11'de oynatmak zorunda kalıyorsa o oyuncudan iyi verim alamaz. Ya ilişkini keseceksin ya da bu konuyu kapatacaksın. İlişkini keseceksen bence geçen sene kesecektin. Pandemi sonrası. Nasılsa şampiyon olamayacaksın. O zaman kesebilirdin.
geçen sezon.
Yani takımdan ayrı mı çalıştırırsın? Kadro dışı mı bırakırsın?
Şimdi yapılan formül diğer oyunculara mesela.
Şimdi olmaz. Şimdi bu sezon başladı artık. Yani ya kes ilişkini, bu Lens için de geçerli. Varsa Ljajic'te sıkıntın ki Ljajic istekli en azından, kafası karışık değil. Biraz formsuz diyebiliriz.
Hı hı.
Ama öbürlerin kimyası bozuldu.
Mustafa,
Ruiz'in de kimyası bozulmuştu giden.
bir de sana Wellington'u sormak istiyorum. Yani Sergen Hoca'nın o transferdeki formülü çok eleştirilmişti. Peki performans olarak sence Beşiktaş'ta yeterli mi? Ki şu anda Vida'yı konuşuyoruz. Vida da yedek oyuncusu olabilir. İşte Montero transferi yapıldı ama yani ciddi anlamda yenen gollere de baktığımız zaman Beşiktaş bu sezon ciddi bir savunma sıkıntısı yaşayabilir.
Kesinlikle katılıyorum. Ben o zaman Wellington transferine transfer aşamasından başlayayım.
Hı hı.
Ben de transfer yapılış şeklinde eleştiriyorum. Çünkü ya Beşiktaş'ın bu sezonki felsefesine uymuyor. Çünkü Beşiktaş bu sezona girerken Tırnak içinde bizden fazla beklenti olmasın. Biz daha çok geleceğe yönelik yavaş yavaş böyle az harcayarak adım adım tekrar güçlü bir kadro kuracağız felsefesiyle başladı. Bu felsefede sen Fatih Aksoy gibi çeşitli pozisyonlardan oynatabileceğin bir oyuncuyu verip 31 yaşında ve bence vasat bir Brezilyalı'yı transfer etmek bir kere felsefe uymuyor. Saha içine baktığımızda da Wellington yani bir şeyi tam yapan bir stoper değil. Fizik olarak çok güçlü değil, çok hızlı değil. Ayağı fena değil ama o da tam değil. Yani o da zirvede değil. O yüzden yani hatta şu an Montero'yu ben daha çok önde görüyorum. Ki benim idealimde Montero var mesela sol stoperde. O yüzden Wellington transferi tamamen taca çıkıyor. Boşu boşuna Fatih Aksoy'dan olunmuş bir transfer olmuş oluyor. Ki hatta Rocco kalsa bile maliyet açısından hiçbir şey değişmeden daha stopere benzeyen bir seçenek olabilirdi diye düşünüyorum.
Tabii yönetimin planlaması.